Suriye ordusu Y P G ile yapılan entegrasyon anlaşması kapsamında terör örgütünün Şam'a entegrasyon süreci dün kademeli olarak başlamıştı. Haseke ve Kamışlı'ya girmişti Suriye ordusu. Aynı zamanda Aynel Arap bölgesine de Suriye bayraklarını astılar. Sürece dair son durumu alacağız. A Haber muhabiri Mehmet Geçgel bölgede yaşananları anlatacak. Mehmet.
Merve Tepe, iç güvenlik personelleri bu noktada, yani Haseke içerisinde e, entegrasyon sürecini takip etmeye devam ediyor. Geride bıraktığımız gün itibariyle iç güvenlik personelleri sevk edildi. Bir taraftan da koalisyon uçakları dün itibariyle Haseke semalarında uçuyor. E, tabii iç güvenlik personellerini karşılayan o noktada siviller de vardı. Sokağa çıkma yasağına rağmen kutlama yapan siviller vardı. Y P G yirmi, Y P G'li teröristler yirmi üç kişiyi de sivili de alıkoymuş durumda. Bu da yapılan son açıklama. Bu kapsamda, entegrasyon kapsamında Suriye İçişleri Bakanlığı'na bağlı sekiz personel taşıyıcı zırhlı araç, çok sayıda dört çeker pikap, ambulans ve baz istasyonu aracından oluşan konvoy geride bıraktığımız gün itibariyle Haseke'ye ulaştı ve Haseke şehir merkezine girdi. Daha önce Doğu hattından terör örgütü Y P G'nin işgali altındaki kent merkezlerine doğru da ilerlemeye başladı. Ee, Suriye İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama da vardı. Haseke İç Güvenlik Komutanı Tuğgeneral Mervan El Ali kente giriş hazırlıkları sırasında iç güvenlik birliklerine de bir taraftan talimatlar vermişti dün itibariyle. Güvenlik görevlilerinin belirlenen planlar doğrultusunda yürütülmesi, yasa ve mevzuata tam uyum sağlanması, tüm işlemlerin disiplin içinde gerçekleştirilmesi için de talimatlar verildi ve diğer yandan da iç güvenlik personelleri görevlerine başladı. Sözde özerk yönetim altında bulunan kurumların tamamı Suriye hükümetine entegre edilecek. Şu an bulunduğumuz noktada aslında Haseke güzergahı, hemen ileride Haseke var. Buralara da özellikle güzergah boyunca çok sayıda iç güvenlik personeli sevk edilmiş durumda. Onlar da yol kontrollerini bir taraftan sağlamaya devam ediyor. Öbür yandan gün içerisinde Kamışlı'da iç güvenlik personelleri Kamışlı içerisine doğru ilerleyeceği için bugün yine o noktada da Y P G tarafından sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş durumda. Peki bu sokağa çıkma yasakları neden ilan ediliyor? Oradaki sivillerin kutlama görüntüleri vermemeleri için Y P G bunu engellemeye çalışıyor. Ama Haseke giriş noktalarında çok sayıda sivil dün kutlamalar gerçekleştirmişti. Bir taraftan da E, Kamışlı içerisinde de bu kutlamaların yapılması öngörülüyor. Bundan dolayı da Y P G o noktada da sokağa çıkma yasağı ilan etmiş durumda. Şu an sizler de personelleri görüyorsunuz Haseke'ye yakın noktada ve giriş noktalarında da yine sevk edilen çok sayıda iç güvenlik personeli görevlerine başladılar. Yapılan açıklamalar da var. Hükümet yapmış olduğu açıklamada Y P G'nin bir daha o kontrol noktalarına geri dönemeyeceğini ifade etti. Y P G içerisinde bunu provoke etmeye çalışan, entegrasyonu ve süreci provoke etmeye çalışan grupların da olduğu bilgisi paylaşılmış durumda. Zira dün itibariyle yirmi üç kişi göz, e, Alıkonuldu. Y P G tarafından alıkonulan siviller var. Bunlar için de aslında aşiretler de öfkeliler. Çünkü oradaki hala sivillere yönelik Y P G'nin zor durumda bırakma durumunun olduğunu söylüyor buradaki aşiretler. Bundan dolayı da aşiretler hiçbir sivile müdahale edilmemesi gerektiğini de açıklıyor. Bulunduğumuz yerde zaman zaman hareketlilik oluyor. Askeri hareketlilik, özellikle iç güvenlik personellerinin konvoyları buradan ilerliyor ve bugün de Kamışlı'ya giriş gerçekleştirecekler. O noktada da aslında neler yaşanacak biz de elbette ki merakla bekliyoruz. Entegrasyon süresince de yine hem sınır kapıları hem petrol sahaları hem de Kamışlı Havalimanı Suriye hükümetine entegre edilecek ve artık buraları Suriye hükümeti devralacak ve yönetmeye başlayacak. Diğer yandan da bölgedeki tüm kurumlar, özellikle Haseke içerisindeki devlet kurumu olacak noktalarda Suriye bayrağı asılmış durumda. Aynel Arap'ta da yine aynı şekilde Suriye bayrakları asıldı ve hem Aynel Arap'ta hem Haseke'de dün itibariyle de siviller kutlamalar gerçekleştirdi. Çünkü onlar yıllardır burada Y P G işgali altında, zulüm altında yaşıyorlardı ve iç güvenlik personellerini gö- görünce de büyük bir mutluluk yaşadılar. Bizler bölgedeyiz, sıcak gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz.